Arkadaşlar kurtarma bitsin, sizi bilgilendireceğim.
İnşallah. Bira itfaiye.
Bırakın hadi.
Allah peygamber sana razı olsun.
Selam. Aleyküm. Kolay gelsin. Aleyküm.
İpi götüreyim aşağı.
İshak abi. Yok yok. Bırakın şunu atmayı düzenliyor.
Ee, hocam.
Biz var beri.
Ha bu tamam, ip alsana bana.
Öyle suyun içine düşer gel öyle diyor.
O suda olmaz abi. İpi de bağlıyor. Al! Yaşıyor mu?
Bunu bırak, bunu bırak. Bunu bırak, alttan geçsin üstüne.
Siyah dikkat ki, siyah dikkat ki.
Ne olur verdim.
Abi o ipi alsana sana.
Ne olur siz?
Al!
Gelme, gelme, gelme.
Geliyoruz al.
Sesimi duyuyor musun?
Adı ne? Alp, Alp.
Alp, sesimi duyuyor musun?
İki, Kişi omuzdan bu ipe kendini tutsa geçse olmaz mı?
Ya aşağıdaymış. Yok, aşağıda bu.
Al feneri abi sana veriyor. Ver, ver abi.
Ya Allah!
Ulan destek, ulan destek.
Aynen kaçtım.
Hop hop. Yavaş. Efendim. Yavaş, hızlı çekmeyin.
Tamam.
Yavaş yavaş.
Dik yap. Baba boşluğunu alsın, ipin boşluğunu al.
Al
al al al al al. Dur dur. Hani bir daha çek. Elini ver bana.
Bir dakika, dur.
Bekle. Alp ayağını at buraya.
Ha, Alp elini ver.
Cahit. Cahit.
Dur, dur.
Yavaş.
Hadi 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 hadi.
Cahit.
Aha. Subhanallah.
Hadi Cahit.
Gel
al gel. Allah. Al burada otur. Otur burada.
Ha burada otur böyle.
Isın biraz, ısın biraz.
Dur dur dur. Diğer abi, diğer abi.
Diğer abi tamam. Tamam alacağız. Ha bizim arkadaşımız değil mi?
Yok yok.
Al bir bana dayan. Bir bana dayan.
Ne vardı?
Otur, bir el üstünde otur. Otur. İyisin değil mi?
İyiyim abi. Diğer abi de gelirse
Bizim arkadaşımız gelecek, sıkıntı yok. O, o kurtarmacıdır, o gelecek şimdi.
O gelsin daha iyi olur.
Onu alacağız, onu da alacağız.
Tamam abi.
Aç mısın?
Yok abi, eyvallah.
Su.
Yok yok, su iç. Allah razı olsun.
Biraz su iç, biraz su iç.
Abi
aşağı inen itfaiyeci arkadaş.
Var abi, yukarıda bizim araç var. O şeyler.
İki gündür buradayım. İki, iki gündür.
Ne arıyordun peki? Ne yapıyordun?
Aslında bir şey aramıyordum. Hani ülkemi geziyorum. Hani biraz tırmanabileyim dedim. Gençlik de elde ya.
Ne?
Yapabilir miyim diye. Biraz yapabildik ama sonra mahsur kaldık. Heyecan olsun diye değil. Hani herkes tırmanabiliyor. Ben de bir iki deneyim dedim. Hani göl de müsaitti. Ama işte orada mahsur kaldık.
Ne, nereden geliyorsun? Nereye gidiyorsun?
Efendim Adana'dan başladım yolculuğa. Kısmetse...
Aslen Adanalı mısın?
Evet, aslen Adanalıyım. Kısmetse Diyarbakır'a. Ama topraktan geldin, toprağa gidiyorsun en nihayetinde. Bir mağdur olduğunda abi jandarmamız, itfaiyemiz, askerimiz, işte AFAD çalışanlarımız, gazetecilerimiz eminler abi. Hani herkes burada işini yapıyor.
Çok geçmiş olsun.
Ben teşekkür ediyorum. Ayrıca ben özür diliyorum hepinizden. Bu saatte ailelerinizin yanınızda olmanız, ailelerinizin yanınızda olması gerekirken sizin, işte çocuklarınızla, işte bizim bir mazereti, mazuratımızı işte peşinde burada sıcak yatağınızdan, sıcak evinizden alıkoymanın da bir kuple üzüntüsünü yaşamaktayım efendim.
Arkadaşı balıkçılar bulduk. Geldik işte teselli ettik. Biraz cesaret verdik. Jandarma arkadaşlar geldi. AFAD geldi. İtfaiye geldi. Bütün arkadaşı yardımıyla çıkarttık.
Gel gel.
Tamam yok.
Abi ayaklarını Kemer var abi.
Uzan uzan uzan.
Gel abi gel, sen şimdi şekerin mekerin de düşmüştür gel.
Uzan abi.
Eyvallah.
AFAD'a diyor önce tane
Bir aydan fazla olmuş yani. Veya bir ay olmuş.
Şimdi canı sıkıldı.
Yavaş yavaş. Battaniyeyi jandarmaya ver. Jandarmaya teslim et.
Abi bekle.
Al, uğurlar olsun al.
Ee, şu anda burada kalan arkadaşımız Adanalı ve adı Alp, soyadı Çolak. Ee, Türkiye'yi dolaşmak istemiş. Şu anda e, Adıyaman'dan yürüyerek gelmiş. Adıyaman'dan yürüyerek gelirken Adıyaman jandarması kendisine bir battaniye veriyor. O battaniyeyle bu, buradan geçerken bu dağlık alana geliyor. Dağlık alanda e, kendisinin eski bir sporcu olduğunu söylüyor. Şu anda oraya bir kayalığa inmiş. Şu anda oraya inmek e, bayağı zor. İn, iki gündür, iki gündür, iki gündür yağmur da yağdığı için yanındaki battaniye şu anda ıslak.
Kaç gündür orada?
Kendisi de ıslak. Aç ve susuz. Açlıktan dolayı ayakları şu anda kırılmış durumda. Yani açlıktan dolayı. Ee, burada farkı karşı taraftaki Keferge köyünde bir balıkçı arkadaş karşı tarafta, araları tabi altı yüz yedi yüz metre var.
Nasıl fark edildi orada oldu?
Orada balık ağı atarken buradan ses geliyor. Seslerden dinliyor tabii ki. Bakıyor ki buradan geliyor. Buraya geliyor. Arkadaşın imdat çağrısını görüyor. Direkt buraya geliyor ve geliyor, yanına geliyor tabii. Aşağıdan tabii yukarıda olduğu için kendisine söylüyor, inemez misin, çıkamaz mısın? Yok diyor. Ancak beni devlete direkt e, jandarmaya haber ver. Bize bizi de aradılar. Biz de geldik buraya ulaşmaya çalıştık ve ulaşamadık ancak it, e, AFAD ekibiyle itfaiye ekipleri çıkartabilir inşallah.